Efe geç anneciğim yerine. <laughs> Gel. Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Vay.
Have a why, why.
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız?
<laughs>
İyi misiniz? Keyifler nasıl arkadaşlar? Bak bak bak.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Sen kadrajdan çekil ben
Burnum şişik on numara.
<laughs> Yok yok, daha iyi olmaya başladı.
Evet, yavaş yavaş arkadaşlar morlukları kapatmaya çalışıyorum ama işte yavaş yavaş geçecek inşallah.
Yok yok abla gidiyorlar.
Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz? Sor bakalım Efe ne yapıyor?
Efe biz bugün ne yapacağız?
Anneannemin doğum günü eşyalarını alacağız.
Evet biz bugün, Efe bugün anneannesine doğum günü hediyesi alacağını düşünürken bir karar değiştirdik.
Son anda bir karar değişikliği yaptık.
Söyleyeyim mi?
Çok istediğim bir şey vardı, onu mu alsak diye düşündük. Bu
Acaba şöyle tekerlekleri olan, buzun üstünde de kayılabilen paten mi alsak sana? <laughs> Allah, abin gitti.
Dur bir ağzını alalım.
Efe nereye gidiyorsun? <laughs> Hayır, o taraftan koşmayın. <laughs> Bu taraftan, bu taraf.
Allahu Ekber. Hadi Decathlon'a yürüyün bakalım.
Hadi.
Decathlon mu?
Bisiklet mi? Araba. Yürü koş koş, Emir gidiyor. Emir buradan gidiyoruz.
Anne ben buraları avucumun içi gibi bilemem.
Evet bilemez. Niye küstü? Ona paten almıyoruz diye ayvayı yedik.
Hadi bas bakalım. Aferin.
Efe, Efe yürüyen merdivende oyun oynanmaz. Biliyorsun değil mi? Biz gidelim o zaman. Biz gidiyoruz. Zıpla, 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 zıpla. Yürüyün hadi.
Gel yürüyeyim, yürümüyorum ben biraz.
Siz yürüyeceksiniz. Spor işte ya. Daha ne istiyorsunuz? Her şey...
Diyorum seni.
Decathlon mu?
Decathlon evimizin nesi.
Senin biraz da ayaklarının neşesi olacak. Hadi yürü.
Neyse bunlar diğerlerinden.
Ne oldu? Ne arıyoruz?
Bir tane araba alayım.
Araba mı? Niye?
Diğerlerinden.
Ha, Emir için.
Diğerlerinden.
Nerede Türk bayrağı?
Evet,
Evet annem çok güzel değil mi? Kocaman bir Türk bayrağı.
Ben hiç atmadım.
Tamam dur atsın. Efe bir dur atsın. Aa, etme. Çok ayıp.
Böyle kaldı.
Tamam.
Dur.
Hayır Efe sen değil Efe. Efe. Anneciğim sen değil.
Oğlum güvenlik şimdi atacak bizi.
Efe.
Çekil.
Ben Emir'e oturtayım dur. Gel. Şimdi sen pateni hazırlıklı ol. Tamam mı? Hazır mısın?
Nasıl süreceğim onu lan?
Vallahi içeride neler var neler yok hiç bilmiyorum.
Pateni de sürebil, tam süremiyorum ki biraz. Bak anne bu pateni de şöyle sürüyorum.
Tamam işte.
Anneciğim bunda da öyle gideceksin. Ama sana kask, dizlik, kolluk da alacağız.
Dışarı binmişim. Bin, binmişim şöyle gidiyormuş.
Giderken düşme de. Anlaşmıştık seninle.
Anne bence ben de binmeyeyim.
Değil mi? Anlaştık seninle, yürümek yok.
Şapkaları takıyorum. <laughs>
Paten burada mı? Burada paten.
Yok burada yüzme.
Yok.
LeBron James.
Ay bir dakika bakayım.
Attı ve gol.
Bir dakika.
Üçlük attı.
Çok güzel renkleri var. Efe topları bırak, bence patene odaklan.
Fatko.
Hadi.
Bak anneciğim uçurtmalara bak.
Aa annem çok güzel uçurtmalar var.
Frisbee var.
Frisbee.
Frisbee.
Bak bak aşağıdaki çok güzel.
Hangisi?
Bakar mısın?
O da mı frisbee?
Kaç. Efe sakın.
Sakın ha.
Sünger gibi mi o? Bak bakayım. Ha yok ama bak farklı bu.
Hayır değil. Evet farklı.
Ya Allah.
Ya bismillah hadi. Efe sana çok güzel bir şapka buldum gel. Tak bakayım. Dur bekle.
Ama saçım.
Ay, ay pardon Efe Bey, özür diliyoruz, saçınızı unutmuşuz. Pardon pardon. Emir kendine göre top bulmuş. Emir bu birazcık büyük değil mi basket topu?
Yerine bakıyor.
Ne anne?
Anne çok iyi.
Basket topu mu alacağız ki?
Biz devam edelim.
Anne bak bak.
Tamam. Sen bence bunu bırak gel. Efe.
Ha bu.
Ne? Çok güzel.
Patenleri yardım.
Gel hadi bakalım. Patenler.
Anneciğim bak patenler.
Patenleri mi buldunuz? Şimdi bu paten nerede?
Deneyeceğim.
Bir defa bizim bir sormamız lazım. Bak e,
Başlangıç seviyesi, orta seviye hepsi yazıyor.
orta seviye, yüksek seviye neredeymiş? Çok merak ettim. İyi bir şey alalım da. Burası direkt büyükler için. Orası direkt büyükler için, biz şuraya bakalım.
Güzel orta seviye.
Ha?
Orta seviye şu güzel değil mi? Veya sarısı mı güzel?
Aa bak tekeri dokunmak.
Efe sarı mı bu renk mi? Bakayım.
Bir dakika bir çekilin.
Aa, silikon güzel.
Efendim annem. Ama senin scooter'ın var biliyorsun değil mi? Evet çok güzel o scooter'larda ama senin var. Çıkaralım mı bunu? Tamam sen de çıkart. Ben şu patenlere bakayım dur. Sarısının da tekeri güzelmiş.
Deneyeceksin hemen muhteşem süremezsin ki zaten.
Ne kadarmış? Bu bir üç yüz elli.
Sen yavaş yavaş. Emir koydu onu.
Ondan sonra bakalım neler var. Şunlara bakalım. Bak bunlar sekiz yüz elli orta seviye diyor ama bunun tekeri de. Abla gel bak tekerin farkını anlayacağım. Bak bir şunu elle.
Hı hı.
Bak bir de onun yanındakini elle. Fark ediyor değil mi? Onunla daha rahat.
Sen bir de bak en baştakine bak. Onlar tam plastik gibiler.
Daha yumuşak. Bakayım.
Evet. Aynen. Bunlar dört yüz doksanmış. dört yüz diyor. Bunu da rengi güzel aslında ama.
Bu daha iyi lastiği Efe. Efe şu diyor ama bunun lastiği daha mı?
Hangi renk istiyorsun? Sarılı mı siyahlı mı?
<laughs> Ben sanki şu gibi geldi ama yine sen bilirsin.
Hadi anne.
Hadi Efe'cim.
Hangisi?
Yeşil.
Bundan istiyorsun. Tamam dur ben. Al bakalım. Gel hadi otur bakalım. Burada olmaz, oturman lazım.
Onlar durmuyor ki.
Şuraya geçelim. Efe şurada boş.
Efe'cim <laughs> gel otur yürü.
Efe boş yer var şurada.
Onlar durmuyor ki diyor abla.
Anne gel bizimle.
Otur bakalım. Anneciğim onlar durmayacak zaten.
Onlar durmaz ki.
Sen kayacaksın.
Pateninde de durmuyordu.
E tamam o zaman daha ne? Ha?
Korkuyorum. Bir de bu daha çok kaymıyor mu? Bu daha çok yerde kayıyor.
Alıştırma aynı.
Aslında buz pateni daha çok kayar.
Bu pateni biraz daha zor sanki.
Hayır, tekerlek yani.
Evet.
Bir öne gitsem.
Elimizi tuta tuta ilk başta kayacaksın Efe.
Rahat mı ayağın?
Of çok güzel.
Ha?
O patende böyle demir demir takıyorduk biz.
Bu da şimdi sertleşecek oğlum.
Dur bebeğim bir dakika.
Yok hayır, böyle yumuşak mı?
Heh.
Teyzesi iyi sık. Tam sıktın mı?
Sıkı şuradan bilekten
Durabiliyorum ben ayakta.
Tamam.
sıktım iyice.
Ben ayakta durabiliyorum.
Otur şimdi. Ayakta durabiliyorsun da kayarken öyle hemen cumburlop atlama.
Biraz al al alışman lazım. Gel bakalım.
Ha?
Hadi gel aşkım.
Tamam.
Hoppa tamam.
Dur bekle, teyze sıkacak.
Bir dakika dur dur bir dakika.
Dur bekle otur.
Efe'cim bir otur.
Efe, en büyük tehlikeyi söyleyeyim sana. Buz pateninde de geçerli. Bileğin sağlam değilse
Bileğinin sağlam olması lazım.
teyze tutsun seni.
Gel bakalım.
Yok gerek yok.
Bak şöyle Efe böyle kayman lazım.
Teyzen tutsun seni.
Şu şekilde.
Teyzen tutsun seni. Heh. <laughs> Heh.
Bak. Aşkım dönersen.
Efe ayaklarını. Efe ayaklarını oynatacağım.
Ben seni atacağım. Heh, şöyle tutacağım. Bak şöyle kay. Bir böyle, bir böyle yap. Bir böyle yap, bir böyle yap.
Ben gidiyorum teyze.
Ben, ben seni... Efe hadi. Bak ayağın dediğim gibi yap. Bak benim gibi yap. Bir böyle at. Bir böyle at. Hayır.
Efe ayaklarını...
Bir böyle bir Allah Allah.
<laughs> Efe, Efe benim elimi tut, bir de teyzenin de elini tut. Efe nereye gidiyorsun annem? Efe sen dümdüz duruyorsun oğlum.
Efe sen böyle gidiyorsun.
Böyle ilerleyin.
Hadi.
Efe ayaklarını kaldıra kaldıra.
Paşam bak dediğimi yapar mısın lütfen bak. Bir şöyle yap, bir şöyle yap. Hadi, hadi gidiyoruz.
Teyze bacağım acımış ya.
Öğreneceksin, öğreneceksin. Hadi gel. Hadi. Hadi. Heh, heh. Korkma, ayaklarını kaldır bak. Efe'cim.
Efe ayak.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Efe'cim bir dakika. Efe'cim bak ayakları dur bir dakika.
Dur, düz dur.
İlerleyemiyorum.
Bir tane bak.
Bırak bırak.
Tamam abi de diyor ki ilk yeşil alanda diyor.
Ama bak öyle yürüme, kaymaya çalış.
Kay Efe kay. Heh, dön şimdi yeşildesin tekrar.
Kay ha. Efe'cim yürümeyeceksin ama.
Ama sen yürüyorsun. Gel şuraya doğru gidelim birazcık. Gel bakalım. Hadi.
Gene sinirleri bozuldu, mutsuzlaştı.
Annesi o kadar heves etti, şimdi de şey yapıyor, korktu kullanamayacak diye. Arkadaşlar Allah aşkına ku-, kullananlar yazsın.
Anneciğim.
En başta çok normal böyle olması diye. Biz söylüyoruz, biz küçükken kullandık ama şimdi ne ama o gitti kendi kendine seçiyor.
Bak hevesine bak, bak ona bak.
<laughs>
Emin ne yapıyorsun? Anneciğim sen paten kullanmayacaksın.
Bence bir ve çok daha böyle başka bir mekanda, daha boş mekanda Efe denesin. İlla ki keyif alacak. Keyif alamazsa da hiç kullanmam derse de artık pateni birisi ya Emre kalır ya da pateni bir arkadaşımıza hediye ederiz.
Emir'e kalacak.
Yapacak bir şey yok.
Efe, anneciğim sana bir şey diyebilir miyim? Daha demin abi ne dedi biliyor musun? Patene ilk başlayanların şu yeşil alanda ayakta durabiliyor olması çok önemli. Kalk bakalım ayakta durabiliyor musun?
Sen durabiliyor musun?
Peki yürüyebiliyor musun kendi kendine?
Evet.
Yeşil alanda, tek yeşil alanda.
Gayet yapabiliyorsun. Demek ki yaparsın. Yürüyorsan o zaman yaparsın yavrum. Aynı şekilde git yaparsın.
Yeşil alanda tek kendi başına gidip gelebiliyorsa onu yapar diyor. Ha? Ama sana bir şey diyebilir miyim? Burası zaten artı fazla kaygan.
Niye?
Bak görüyor musun parlaklığını buranın?
O tarafa da gideceğiz bebeğim.
Başka yerlerde.
Anneciğim yavaş yavaş öğreneceksin.
Biz birçok yer deneriz, sen merak etme.
Sen bir şey diyeceğim. Hevesli misin hala? Öyle yapma. Oradan oraya geçiş yapma. Şu an daha bilmiyorsun çünkü.
Ver bana elini.
Destekle anca.
Yavaş yavaş Efe'cim. Bak, bak demin hiç ayağını oynatamıyordun. Şimdi oynatıyorsun. Gördün mü?
Böyle yaparsan tamamdır.
Bu paten annem evet ama sana göre değil bu.
Ama be.
Bunu koyuyoruz. Tamam mı?
Gel.
Abla ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yap?
Tutamadım, ben de sürükleye sürükleye götürüyorum.
Sen kararını ver. Şu surat ifadenden ben cevabı aldım ama sen kararını ver.
Denemek istiyorum.
Tamam o zaman biraz daha deneyelim.
Dene.
Ona göre son kararımızı verelim.
Hadi deneyelim gel.
Anlaştık mı? Hadi.
Vay. Denge sağlamak için değil mi? Tamam. Gel aşkım gel. Bak alıştın biraz değil mi?
Evet. <laughs> Bisiklet isteyemezsin, gel. O sana göre değil çünkü. Anlaştık mı? Nereye gidiyorsun? Buraya gel çabuk. Arkadaşlar Efe hafif böyle eğiliyor. Buz patenine gidiyor bu arada. Buz pateninde öğretmenleri demiş. Düşeceğinizi hissettiğinizde dizlerinizi tutun. Nasıl Efe? Heh, bu şekilde demiş.
Emir dur ya, kalbimizi düşüreceğim.
Şimdi kararını ver bakalım.
Şimdi burası
Alalım bir iki tur daha atıp geliyorum.
Oğlum ne? <laughs> İki tur atıyorsun.
Tamam. Ay buraya canım benim.
Ya gerçekten atacağım.
Otur yerine.
Tamam bir dakika.
Oğlum iki tur daha atamazsın.
Dur, dur bir dakika. Bir dakika evladım. Şimdi de vazgeçeyim ayrılmayayım. Oğlum dur. Allah'ım. Aman aman.
Şimdi de vazgeçiremiyoruz. Efe gibi olan var mı aranızda, çok merak ediyorum. Önce yok diyor, sonra vazgeçmiyor. Ne oldu?
Emir burası çok sıcak.
Niye anne ya? Söyle.
Hadi gel.
Ha? Bekle, birazdan gideceğiz, tamam mı? Abinin patenini alalım gideceğiz. Hadi sen de koş abinin yanına. Önce ikna edemezken vazgeçiremiyorum.
Şimdi de diyor ki bir, bir iki tur daha atayım şurada ya.
Tamam, sen de topu, sen de topunu aldın.
Sen de atarsın. Sen sana alacağız.
Şimdi biz kasaya gidiyoruz arkadaşlar.
Allah'ım sen yardım et.
Bakalım ne yapmışız, neler harcamışız. Bir tane top, bir eve bir top. Onu hayır hayır. Sana paten aldık, hayır kabul etmiyorum. Bana onu verir misin?
Gel topu gel.
Anneciğim verir misin onu bana? Teşekkürler, hadi kasaya. Ha? Ne anne?
Çıkana kadar bununla oyna.
Yoruldum ben diyor. Oturuyor. Ha, yürüyeceğim yok.
Yürüyeceğim.
Şimdi Efe de binecek, tamam mı?
Hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir e, paten macerasının sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, Efe'yi ilerleyen zamanda göreceğiz. Bakalım kendini geliştirebilecek mi? Önerileriniz varsa siz de söyleyin. Biz de söylüyoruz ama
Senden daha iyi kayabileceğimden eminim.
şu an benden
Ama bu da sana bir ders oldu mu Efe?
ya şu an ben ondan daha iyi kayarım ya.
Abla lütfen.
Yani denemem ama zaten bunu kırmışım daha da yani kırmayayım yere.
Deneme, ben denedim, duvara giriyordum, gördün değil mi? Tamam, sen gene niye üzüldü?
Başka bir A V M'ye gidelim diyor. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Doğum günü olan herkesin doğum günü kutlu olsun. Hoşça kalın.
Bye.